Merhaba Yıldız T V.
Evet sayın seyirciler, şu anda Tekirdağ e, Yıldızspor Sosyal Tesislerindeyiz. Buraya haber aldık ki Süleyman Demirel gelecek ve görmüş olduğunuz gibi yaşlısından gencine, yedisinden yetmişine herkes burada. Bütün insanlar burada. Sabahtan, geceden burada Süleyman, geceden buraya Süleyman Demirel gelecek diye arkadaşlarımız toplanmışlar. Şu insan manzarasını görüyorsunuz. Efendim, Süleyman, Süleyman Demirel gelecek diye e, buraya geceden geldiniz galiba.
Evet, dün akşamdan çadır kurduk.
Bu da sizin hanımınız galiba.
Evet abi.
Trabzon'dan mı aldınız?
Evet.
Kaça aldınız?
Vallahi e, bedava.
Bedavaya aldınız, bravo. Gel şeyhim gel. Sen Arabistan'dan mı geldin?
Evet.
Evet, arkadaşımız Arabistan'dan gelmiş Süleyman Demirel'i görmek için sayın seyirciler. Çok mu seviyorsunuz Süleyman Demirel'i?
Evet.
Evet, e, şimdi bu arkadaşlarımız geceden buraya gelmişler. Görüyorsunuz yatak yorganlarıyla gecenin soğuğunu aldırmadan sabahın sıcağına göz yumarak tamamen buradalar. Evet sayın seyirciler, şu anda Süleyman Demirel, dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel ağır ağır korumaları eşliğinde tesislerimize geliyor.
Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim. Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim. Yardan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim. Yardan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim. Yumuk yumuk elleri var, kömür kömür gözleri var.
Çekil abi. Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Siz de sağ olun çocuklar.
Rahat. Hazır ol. Binbaşı Markaçoğlu. Tekirdağ Sosyal Tesisleri emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim. Sadık sen burada mısın ya?
Evet Sayın Cumhurbaşkanım.
Maşallah maşallah.
Sayın Cumhurbaşkanım. Koruma, korumalar arttırın.
Ben bilirim.
Kışlalara
Allah.
Aç.
Lan pamuk attım ama.
Babanın şapkasını istiyorum.
Efendim az önce bir suikast girişiminde bulundu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Valla çocuklar böyle şeyler her zaman olmuştur ve olacaktır da. Ne dedim yani, her tarafta biz bunu görüyoruz.
Yok ya.
Ne olur ben de bunu... Efendim e, ülkede petrol sıkıntısı varmış. E, ne diyorsunuz bu duruma?
Türkiye'de petrol sıkıntısı vardır, her zaman olacaktır. Vardı da Nazmiye yemişti. Eyvallah evladım, eyvallah.
E, efendim demir perde ülkelerinden yani komünist ülkelerden elektrik aldığınız hakkında bir şeyler duyduk. Bunlar doğru mu acaba?
Elektriğin komünisti mi olurmuş?
Bilmiyoruz artık. Bu da sizin bir değerlendirmeniz. Efendim tesislerimizi nasıl buldunuz bu arkadaşları?
Gayet güzel, mükemmel, çok mükemmel.
Halkla birbirine iç içesiniz yani bu da sizin e, ayrı bir siyasi kişiliğiniz olsa gerek.
Başarılarınızın devamı diliyorum.
Efendim korum, korumalarınızı e, özel Amerika'dan getirdiğiniz söylendi bu arkadaşları hiç görmedik buralarda.
Ya bunlardan ben bile etkilendim yani. Maşallah. Hepsi terörist gibi.
Demirel Başbakan, Demirel Başbakan, Demirel Başbakan, Demirel.
Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim. Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim.